Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ölçüleri tam tutan, kıvamı tam olması gerektiği gibi muhteşem bir San Sebastian cheesecake videosu hazırladım. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyip bu tatlıyı bir kere deneyin, asla pişman olmazsınız. Dilerseniz buyurun hep beraber tarife geçelim. Öncelikle yirmi beş santimlik kelepçeli kalıbın içerisine yağlı kağıdı güzelce yerleştirelim ve kalıbı bir kenara alalım. Büyükçe bir kase içerisine dört tane yumurta ve bir buçuk su bardağı pudra şekeri ekleyip yumurtalar kabarıncaya kadar yaklaşık iki üç dakika boyunca çırpalım. Yumurtaları güzelce çırptıktan sonra bir kenara alalım ve ayrı bir kabın içerisine dört yüz gram beyaz peynir, dört yüz gram labne ve iki yüz gram kaymak ekleyip pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar mikserin en yüksek ayarında yaklaşık üç dört dakika çırpalım. Cheesecake'te pürüzsüz kıvam çok önemli arkadaşlar. İçinde hiçbir şekilde topak kalmayacak şekilde güzelce çırpalım. Ardından iki kutu süt kreması ekleyelim. Toplamda dört yüz milim olacak süt kreması. Kremayı da ekledikten sonra tekrar çırpalım. Bütün malzemeleri güzelce çırptıktan sonra artık kuru malzemeleri ekleyebiliriz. Bir su bardağından bir parmak eksik un, bir dolu yemek kaşığı nişasta ve bir paket vanilyayı ekleyip homojen bir kıvama gelinceye kadar mikserin en yüksek ayarında tekrar çırpalım. Unu da güzelce yedirdikten sonra daha önce çırpıp bir kenara aldığımız yumurta ve pudra şekerini karışımımıza ekleyelim ve beyaz bir renk alıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, San Sebastian cheesecake yapacaksanız mutlaka yumurtaları mikserle çok çok iyi köpürtmeniz gerekiyor ve harcın pürüzsüz bir kıvamda olması gerekiyor. Eğer ki mikser kullanmayacaksanız, e, tel çırpıcı ile yapacaksanız yumurtaları dediğim gibi öncesinden çok çok iyi köpürtün ve harcı kalıba dökerken mutlaka tel süzgeçten geçirin ki pürüzsüz bir kıvamda olsun. Harcı kalıba döktükten sonra önceden iki yüz elli derece alt üst fanlı ayarda ısıtılmış fırında on beş dakika pişirelim. on beş dakika sonunda cheesecake'imizi fırından alalım. Görüntüsü bu şekilde hafif cıvıkmış gibi olacak. Bu sizi korkutmasın, normal olması gereken kıvam bu. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabında bir gece dinlendikten sonra kıvam alacak. on beş dakikadan fazla tutarsanız, e, cheesecake'in o içindeki yumuşak pamuk kıvamını yakalayamazsınız. Çok pişer, içi daha kuru olur. Böyle hafif cıvık, kremamsı bir kıvamda olmasını istiyorsanız mutlaka on beş dakika pişirin. Yeterli oluyor on beş dakika. Görüntüsü muhteşem, lezzeti şahane. İçindeki malzemelerden dolayı lütfen ön yargılı olmayın. Bir kere deneyin, kesinlikle çok beğeneceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Cheesecake'imiz bir gece buzdolabında dinlendi. Artık dinleyip servis yapabiliriz.
Şimdi sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Gerçekten muhteşem bir lezzet. İçi pamuk gibi, kremamsı bir kıvamda, asla peynir tadı almıyorsunuz. Bir gece buzdolabında dinlenince gördüğünüz gibi o cıvıklık gitti. İpek gibi kremamsı bir kıvama geldi. Üzeri için ben ganaj kullandım. Sizler dilerseniz farklı meyve sosları da kullanabilirsiniz. iki yüz milim süt kremasını sos tenceresinin içerisine alıp ocağa koyalım. Kaynama noktasına gelince ocaktan alıp içerisine bir paket sütlü, bir paket bitter çikolata ekleyip çikolatalar eriyinceye kadar karıştıralım. Buzdolabında bir yarım saat ara ara karıştırarak soğutalım. Dilimlediğimiz cheesecake'in üzerine soğuyup kıvam alan ganajı ekleyip afiyetle tüketebilirsiniz. Beğenip denediğiniz tariflerimi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha geniş kitlelere ulaşabilmek için lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.